Türkiye genelinde orman yangınları devam ediyor. İzmir, Çeşme, Buca'da orman yangınları sürüyor. 2 kişi hayatını kaybetti. Binlerce kişi tahliye edildi. Ekipler havadan ve karadan müdahalelerini devam ettiriyor. Bizler de bu konuyla ilişkin mikrofonlarımızı Kocaelili vatandaşlarımıza uzattık. İzmir başta olmak üzere Türkiye'nin birçok bölgesinde çıkan orman yangınları itfaiye ve ekiplerin yoğun müdahalesiyle kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Havadan ve karadan sürdürülen çalışmalar devam ederken yetkililer vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyarıyor. Yangınların yol açtığı zararların giderilmesi için çalışmalar hızla sürüyor. Biz de TV41 olarak mikrofonlarımızı Kocaelili vatandaşlara uzattık ve olayla ilgili görüşlerini dinledik.
İnsanlar, yani insanların yanlışından da çıkabilir ama şimdi uzmanların dediğine göre dış güçlerin de çıkarma ihtimali varmış. Şeyle, lazer ışınıyla, uydudan. Yani öyle duyuyoruz.
Peki halk olarak nasıl bir tedbir alabiliriz orman yangınları ile alakalı?
Vallahi halk olarak yani herkes akıllı hareket edecek. Yani bir zahmet mangal keyfi yapmayacak ormanlarda, öyle açık alanlarda. Yani devletin dediğini herkes riayet edecek.
Bu yangınların çok sebebi insanlardan.
Tedbirsizlik mi?
Evet, tedbirsizlik, böyle her şeylerin atmaları, yani her yer plastik kullanım şeyleri, yani o insanlardan kaynaklı bir şey diye düşünüyorum.
Birincisi insanlarımızın bilinçsiz olduğunu düşünüyorum. Hangi ilde olduğunu bilmiyorum ama yastığında kene olduğu için yakmış ve atmış. Bu gerçekten çok bilinçsizce bir iş. İkincisi insanların yangınlar konusunda artık hani Türkiye nasıl deprem ülkesi ise yangınlar konusunda da eğitilmesi gerektiğini inanıyorum. Biraz daha bilinçli. Yaz geldiği zaman zaten sıcak, doğaya atılan atıklar, insanların davranışları bunların hepsini tetikliyor. Doğayı korumazsak çocuklarımıza hiçbir gelecek bırakamayız.